Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Beşinci Şua'ın ikinci makamı ve meseleleri. Buradan bazı bahisleri seçerek okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ahir zamanla alakalı bazı hadis-i şeriflerin Bediüzzaman Hazretleri tarafından tevil edilmesi bunlar. Birinci mesele, rivayette var ki ahir zamanın eşhas mühimmesinden olan Süfyan'ın eli delinecek. Rivayette derken hadisi kastediyor. Bediüzzaman'ın ıstılahında rivayet kelimesinden hadis-i şerif olduğu anlaşılıyor. Yani hadiste var ki ahir zamanın eşhas-ı mühimmesinden olan, ahir zaman devresindeki önemli şahıslardan olan Süfyan'ın eli delinecek. Süfyan diye bir şahıstan bahsediliyor. Eli delik olacakmış bu adamın. Daha sonra Süfyan'ın kimliği de izah edilecek. Allahu alem bunun bir tevili şudur ki, birçok izahları olabilir bu hadisin. Bu izahlarından bir tanesi de şu olabilir ki, sefahet ve lehviyat için gayet israf ile elinde mal durmaz, israfata akar. Günahlı eğlencelere o kadar sarfiyat yapar ki elinde mal durmaz, israf eder devamlı. Yani eli delik olacaktan kasıt bir manada buymuş. Darb-ı meselde deniliyor ki filan adamın eli deliktir. Yani çok müsriftir. O şahsın müsrif olduğunu ifade etmek için böyle bir tabir kullanmış insanlar. Filan adamın eli deliktir. İşte Süfyan israfı teşvik etmekle şiddetli bir hırs ve tamahı uyandırarak insanların o zayıf damarlarını tutup kendine müsahhar eder diye bu hadis ihtar ediyor. Hadis bize onun bu sıfatını haber veriyor. Sizi israfa sevk eder, dikkat edin, sizi oradan tutar kendine çeker diye bizi ikaz etmiş oluyor. İsraf eden ona esir olur, onun damına düşer, onun tuzağına düşer diye haber verir. Bu vasıflarından biri, eli delik olacak. Yani israf özelliği. İkinci mesele, rivayette var ki ahir zamanın dehşetli bir şahsı sabah kalkar, alnında haza kafir yazılmış bulunur. Alnında bu kafirdir yazılmış olarak bulunur. Ahir zamanda önemli bir şahıs, dehşetli bir şahıs. Sabah kalkar, alnında haza kafir yazılmış bulunur. Bu hadis rivayeti. Allahu alem bissevap, bunun tevili şudur ki o Süfyan kendi başına frenklerin serpuşunu koyup herkese de giydirir. Fakat Cebir ve kanun ile tamim ettiğinden o serpuş dahi secdeye gittiği için inşallah ihtida eder. Daha herkes yalnız istemeyerek onu giymekle kafir olmaz. Secdeye mani olan bir kasket türünü mecbur eder insanların, müminlerin kullanması için. Ama bunu kanun zoruyla yaptığı için insanlar bundan mesul olmaz. İstemeyerek giyiyorsa. Bir başka şeye geçiyoruz. Altıncı mesele, rivayette var ki fitne-i ahir zaman o kadar dehşetlidir ki, ahir zaman fitnesi o kadar dehşetlidir ki kimse nefsine hakim olmaz. Hiç kimse nefsine hakim olamaz. Bunun için bin üç yüz sene zarfında, bin dört yüz seneye geçti şimdi, emri peygamberiyle bütün ümmet o fitneden istiaze etmiş. Peygamberimizin emriyle bütün ümmet o fitneden istiaze etmiş. Allah'a sığınmış. Azab-ı kabirden sonra, min azabil kabir dedikten sonra min fitnet deccal ve min fitnet ahir zaman virdi ümmet olmuş. Ya Rabbi, Deccal'ın fitnesinden ve ahir zaman fitnelerinden sana sığınırım diye ümmet bir halinde bu cümleyi söyler olmuş. Allah-u alem sevap. Bunun bir tevili şudur ki o fitneler nefisleri kendilerine çeker, meftun eder. Meftun fitne köküne, yani insan aklını başına alacak derecede kendisine çeker o fitneler. İnsanlar ihtiyarlarıyla belki zevkle irtikap ederler. Kendi iradeleriyle günahı üstelik bir de zevkle işlerler. Mesela Rusya'da hamamlarda kadın erkek beraber çıplak girerler ve kadın kendi güzelliklerini göstermeye fıtraten çok meyyal olmasından seve seve o fitneye atılır. Baştan çıkar ve fıtraten cemalperest erkekler dahi, cemalperest erkekler dahi nefsine mağlup olup o ateşe sarhoşhane bir sürur ile düşer, yanar. Böyle güzelliklere bakmaya çok düşkün erkek tipleri de o fitneye atılır, bir de seve seve atılır. İstemeyerek değil. Baştan çıkar, nefsine mağlup olup o ateşe sarhoşça bir sevinçle düşer, yanar. İşte dans ve tiyatro gibi o zamanın lehviyatları ve kebairleri ve bid'aları birer cazibedarlık ile bu tür dans, tiyatro, günahlı eğlencelere ve büyük günahların işlendiği o etkinliklere, o bid'alara öyle bir cazibe katıyorlar ki pervane gibi nefisperestleri etrafına toplar, sersem eder. Toplumu sersemleştirir. Yoksa cebri mutlak ile olsa ihtiyar kalmaz, günah dahi olmaz. Eğer kanun zoruyla, cebirle bunu insana yaptırsalar, o zaman insan iradesinin dahil olmadığı için sorumluluğu kalmaz, günah da olmaz. Ama insanlar kendi iradeleriyle ve severek işleyecekler o günahları. Yedinci mesele, rivayette var ki Süfyan büyük bir alim olacak. Yani cahil cühela bir tip değil o adam. Kimse Büyük bir alim olacak, ilim ile dalalete düşer. İlim ile dalalete düşer. Cehlinden değil. Ve çok alimler ona tabi olacaklar. Bu da değişik bir özelliği. O dönemin, dönemin insanların referans aldığı birçok alimler falan olur her devrede. Senin referans aldığın alim bile o Süfyan'a tabi olmuş olur. Sen bilmiyorsun Süfyan. Sen zaten alt kademe olduğun için ilim açısından senin tabi olduğun zatlar bile Süfyan'ın cereyanına girmiş oluyorlar. Öyle dehşetli bir şahıs. Çok alimler ona tabi olacaklar. Onun emrine girecekler. Vel ilmu indallah. Bunun bir tevili, bir açıklaması şudur ki, başka padişahlar gibi ya kuvvet ve kudret veya kabile ve aşiret veya cesaret ve servet gibi vasıtayı saltanat olmadığı halde, saltanat sahibi olmak için neler lazım genelde? Ya kuvvetin, kudretin olacak, ya kabilen ve aşiretin meşhur güçlü bir kabileye, aşirete mensup olacaksın ve onun başı olacaksın. Veya cesaretin, yüksek cesaretin ve servetin olacak. Bunlar saltanata vasıta. Bunlar yok o adamda. Hiçbiri yok. Olmadığı halde zekavetiyle ve fenniyle ve siyasi ilmiyle, zeka, fen ve siyasi dehası ilmiyle o mevkiyi kazanır ve aklıyla çok alimlerin akıllarını teshir eder, etkiler. Aklıyla çok alimlerin akıllarını teshir eder. Etrafında fetvacı yapar. Onaylıyor onun dehşetli zulümlerini. Bunlar etrafında fetvacı olan, onun müsbet olarak fetva veren alimler onun o zulümlerini onaylıyorlar. Ve bize doğru gösteriyorlar. Doğru bir fiil olarak gösteriyorlar. Mecburdu, böyle yapmak gerekiyordu falan gibi tevillerle. Çok muallimleri kendine taraftar eder. Öğretmen takımını, tayfasını. Çok muallimleri kendine taraftar eder. Yani eğitime el atar demek ki. Ve din derslerinden tecerrüt eden maarifi rehber edip, içinde dini muhteva olmayan, dini branşlar olmayan bir eğitim sistemini rehber edip tamimine, onun yayılmasına şiddetle çalışır demektir. Şimdi Süfyan konusu. Sekizinci mesele, rivayetler Deccal'in dehşetli fitnesi İslamlarda olacağını gösterir. Yani bir sürü coğrafi bölgeler var. Nerede çıkacak bu fitne? Fitnenin en dehşetli kısmı Müslümanların yaşadığı diyarda çıkacakmış. Rivayetler Deccal'ın dehşetli fitnesi İslamlarda olacağını gösterir ki bütün ümmet istiaze etmiş. Ondan Allah'a sığınmış. La ya'lemul gaybe illallah. Gaybı ancak Allah bilir ki. Bunun bir tevili şudur ki İslamların Deccal'ı ayrıdır. Hatta bir kısım ehli tahkik İmam Ali'nin dediği gibi İslam bilginleri Hazreti Ali'nin radıyallahu anh dediği gibi demişler ki onların Deccal'ı Süfyan'dır. Müslümanların içine çıkacak olan Deccal'ın adıymış Süfyan. Demek ki bir de ayrı büyük bir Deccal var. O ayrı. Müslümanların içine çıkacak olan Deccal ayrı.
Baştan alıyorum. İslamların Deccalı ayrıdır. Hatta bir kısım ehli tahkik İmam Ali'nin radıyallahu anh dediği gibi demişler ki onların Deccalı Süfyan'dır. İslamlar içinden çıkacak, İslam toplumunun içinden çıkacak, aldatmakla iş görecek. Olduğundan değişik görecek. Bizim gibi görecek. Kafirlerin büyük Deccal ayrıdır. O onun gibi yapmayacak. O ayrıdır. Yoksa büyük Deccal'ın cebir ve ceberut-u mutlakına karşı itaat etmeyen, onun istibdat yönetimine karşı uymayan şehit olur. Ve istemeyerek itaat eden, onun mecbur kıldığı o kanunlarına istemeyerek uymak zorunda kalan kafir olmaz, belki günahkar da olmaz. Dokuzuncu mesele, rivayetlerde vukuat Süfyaniye ve hadisat istikbaliye, Süfyan'la alakalı olaylar ve istikbalde olacak bazı hadiseler Şam'ın etrafında ve Arabistan'da tasvir edilmiş hadislerde. Allah-u Alem bunun bir tevili şudur ki, bir açıklaması. Merkez hilafet, hilafet merkezi eski zamanda Irak'ta ve Şam'da ve Medine'de bulunduğundan, hilafet merkezleri orada olduğundan, raviler kendi içtihatlarıyla, hadisi nakleden, rivayet eden raviler kendi içtihatlarıyla daimi öyle kalacak gibi mana verir. İleride hilafet merkezinin İstanbul olacağını o zaman tasavvur edememiştir. Halbuki orada hadisin kastettiği merkez, hilafet neredeyse o merkez. Allahu alem bunun bir tevili şudur ki, merkezi hilafet eski zamanda Irak'ta ve Şam'da ve Medine'de bulunduğundan raviler kendi içtihatlarıyla daimi öyle kalacak gibi mana verip merkez hükümet-i İslamiye yakınlarında tasvir etmişler. İslami hükümet merkezinin yakınlarında tasvir etmişler. Halep ve Şam demişler. Hadisin mücmel haberlerini kendi içtihatlarıyla tafsil etmişler. Hadis özet bilgi veriyor. Raviler onu detaylandırıyorlar. Son bir mesele, atlayarak okuyorum. on ikinci mesele, rivayetlerde var ki Deccal'ın birinci günü bir senedir, ikinci günü bir ay, üçüncü günü bir hafta, dördüncü günü bir gündür. Birinci gün bir sene, ikinci gün bir ay, üçüncü gün bir hafta, dördüncü günü bir gündür. La ya'lemul gaybe illallah. Bunun iki tevili vardır. İki şekilde açıklaması var bu hadisin. Birisi Büyük Deccal'ın Kutbu Şimali dairesinde ve şimal tarafında zuhur edeceğine kinaye ve işarettir. Büyük Deccal'ın, Süfyan'ın değil. Kutbu Şimali dairesinde, kuzey kutbunda, o taraf kuzeyden ve şimal tarafında zuhur edeceğine, kuzeyden çıkacakmış. Kinaye ve işarettir. Hadis onu işaret etmiş oluyor. Nasıl? Nereden anlıyoruz onu? Şimdi izah edecek. Çünkü Kutbu Şimali'nin mevkiinde, o bölgede bütün sene bir gece bir gündüzdür. Bir gün çimendifer ile bu tarafa gelse, trenle bir gün boyunca bu tarafa gelse, yaz mevsiminde bir ay mütemadiyen güneş grup etmez, batmaz. Daha bir gün otomobil ile gelse, Bir haftada daima güneş görünür. Ben Rusya'daki esaretinde bu mevkiye yakın bulunuyordum. Demek Büyük Deccal şimalden bu tarafa tecavüz edeceğini, saldıracağını, kuzeyden çıkıp bu tarafa saldıracağını mucizane bir ihbardır. Peygamberimiz mucizane haber vermiş oluyor. Bu birinci izah. İkinci tevil ise hem Büyük Deccal'ın hem İslam Deccal'ının yani Süfyan'ın üç devre-i istibdatları manasında üç eyyam var. İstibdat dönemleri üç merhalede üç devresi olacak. Bu istibdat dönemleri üç devre geçirecekmiş. Şiddetli, orta halli, zayıf gibi şiddet dereceleri farklı yani. İkisinin de üç devresi var. Üç devre istibdatları manasında üç eyyam var, üç gün var. Hadis ne diyordu? Birinci günü bir senedir, ikinci günü bir ay, gün tarifleri yapıyordu ya. Bir günü yani bir devre hükümetinde öyle büyük icraat yapar ki, iktidar oluşunun birinci devresinde öyle büyük icraat yani tahrip yapar ki üç yüz senede yapılmaz. Onun din, dine karşı yaptığı tahribatı normalde üç yüz senede yapamaz. Öyle büyük tahripler yapar. İkinci günü yani ikinci devresi bir senede otuz senede yapılmayan işleri yaptırır. Üçüncü günü ve devresi bir senede yaptığı tebdiller, değişiklikler on senede yapılmaz. Şurası içinde bulunduğumuz döneme benziyor. Dördüncü günü ve devresi adileşir. Bir şey yapmaz. Yalnız vaziyeti muhafazaya çalışır. Ben ayaktayım, ölmedim falan tehditlerle, şeylerle, ortalığı karıştırmakla. Dördüncü günü ve devre, yani gücünü kaybetmiş artık. Dördüncü günü ve devresi adileşir. Bir şey yapmaz. Yalnız vaziyeti muhafazaya çalışır diye gayet yüksek bir belagatla ümmetine haber vermiş. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.